Sokaklar insan dolu. Yani sadece bakın esnafın dükkanda yan bir kişi var, yan iki kişi var. Ya niye bizi kapatıyorsun yani ya? Zaten esnafın günahı ne, suçu ne ya? Ya esnafın dükkanda bakın işte, esnafın dükkanda yani 3 kişidir ya 5 kişidir.
Yani
Ya bu virüs bizim kapıdan bekliyor. Bu virüs bizim bazı esnafımız da 15 aydır.
yani evet. Bir de onlar var.
Bak onu da göster. Bak 15 aydır insanlar gideri veri geliri yok.
Onlar var. Evet.
15 aydır kapalı.
Evet. Evet. Evet.
Yani buna ne can dayanır, ne mal dayanır, ne mülk dayanır.
Yok yok, herkes işinde.
İnşallah bundan sonra kapanma olmaz. Şimdi biz devamlı hükümete de çağırıyoruz. Giderimiz çok, gelirimiz yok. Gelir bitti. 3.000 5.000 lira verdiniz. Allah razı olsun. Tamam, destek verdiniz. Faizsiz kredi verdi, kredi verdiniz ama faizde Allah razı olsun. Verdiğiniz her şeyde Allah razı olsun diyoruz ama bizim yaramızı çözmek için bize faizsiz uzun vadeli bir kredi gerekiyor.
Demet Hanım.
Bu sadece esnaf ve sanatkar kesiminde değil ya. Her taraf dolu. Oteller dolu, turizm bölgeleri dolu, her taraf dolu, sokaklar ağzına kadar dolu. Ya bu virüsü sadece esnaf mı yayıyor? Kolay gelsin, hayırlı işler. İyisiniz, sağ olasın, Allah razı olsun. Sizler nasılsınız, iyisiniz? Allah razı olsun. Sanatlar olsun, iyiyiz. Nasılsın, iyisin? Açıldık artık, inşallah bundan sonra kapanmaz.
İnşallah kapanmaz.
Vallahi benim istediğim o. Bundan sonra kapatmayın bizi.
He ya, he ya.
Her taraf açık, esnaf mı kapalı?
Aynen öyle.
Her taraf açık.
Aynen doğru söylüyorsun başkanım.
Tıktım tıktım dolu. Gidin marketlere, şuraya buraya bakın dolu. Berber kapalı. Berberde kaç kişi var? 2 kişi var. Hijyenik tarafına baktığınız zaman en fazla 2 tane müşteri var.
Aynen.
Ya ondan sonra da kalk esnaf kapat, yazık günah.
Başkanım 2 senedir elektrik paramızı çıkaramıyoruz.
Ben de onu söyledim. Vallahi onu söyledim.
Aynen aynen.
Kapıda ben buradayım diye virüs mü bekliyor ya? Uçakta yok.
Aynen.
Otelde yok. Bankada yok.
Toplu taşımada yok.
PTT yok. Toplu taşımada.
Lokantayı kapatıyorlar. Niye kapatıyorlar lokantayı?
Lokanta yok. Ya lokantada 3 tane masa koy, 4 tane masa koyacak ya.
Yazık ya. Vallahi.
Sen oraya benim esnafım dükkana bak, sabah belli gezdim. 2 tane müşteri yok. Niye kapatıyorsun beni kardeşim?